Bize herhalde tımza. Ama burası da çok bulantısı oldu. Dışarı çıksak yanlarız sanki. Ha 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 ha. Aman çok komik değil mi?
Çok komik baba bu bana.
Büyük baba değil mi?
Evet.
Tuzucu öyle dedi. Ben de şuraya geçeyim işte yerime. Oo, bakın şöyle geçeyim. Bakın arkadaşlar.
Başları yıkar gider, ne ettim sevduğume, ne ettim sevduğume. Yüzüme bakar gider, yüzüme bakar gider. Naze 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 kurbanım naze. Naze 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 hayranım naze.
Çok eğlenceli yer. Ama videonun yeni kişiler anlamadıklarından İtalya mahallesinde de dedik. Belki de bütün gideriz, bilmem. Onu da büyük baba bilir. İşte bak şu havayı süren kişi bizim yanımızda. Bakın bu dükkan açık mı?
Bu açık.
Açık, tabii ki de açık. Yiyeceksiz olur mu hiç?
Olmaz.
Dışarıyı özlemişiz.
Evet. Ben de
Tam
temiz hava.
Tam bir ay olmuş Mart'a. Değil mi?
Evet baba.
Yemin biz evde çalana kadar 29 Mart'ta günler uzanmış fark etmemişiz.
Evet.
Ama şimdi fark etmişiz. Çünkü 20 Nisan ama azıcık sıcak. Azıcık.
Evet babam, evet.
Peki ya camın Mayıs'ta mı açarız yoksa yarın mı? Her yerde Mayıs.
Mayıs'ta açarsın.
Arılar Mayıs'ta ne yapar? Bal yapar.
Açarsın.
Nisan'da da bal yaparlar belki. Ne Nisan'ı be? Bak bir tost geçti. Siz göremediniz değil mi? Sizi bunu açın. Tek biz. Tutuldu. İşi, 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 işi. İhi, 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 işi.
Karabiberim biberim, hepsinden dilberim. Ağzı yüzü eş gitme, misafirim giderim. Karabiberim biberim, hepsinden dilberim. Ağzı yüzü eş gitme, misafirim giderim.
Tschüss arkadaşlar.